Hey Allah'ım ya, hey Allah'ım ya. Sen bana sabır ver Allah'ım ya. Sen bana Yusuf peygamber sabrı ver Allah'ım ya. Şu aletten oynamamak için kendimi zor tutuyorum vallahi ya. Nasıl da oyna benimle, oyna benimle diye çığırıyor alet ya. Allah'ım ya. Oo Afet Hocam hoş geldiniz. Ben de tam sizin orta şekerli gayfenizi yapıyordum ya. <laughs>
Hoca Camide Mennan. Ver bakalım bana bir jeton, ben de oynayayım şu makinede.
Ee, tabii oynayın ya. Oynaması çok zevkli de kazanması çok zor ya. Buyurun jetonunuz.
Tamam. Sen şimdi kahvemi yap, ben oynayayım.
E, merak etmeyin zaten o kadar uzun neyin sürmüyor. Hemen yanıyorsunuz ya. <laughs>
<laughs> Oyuncak makinesi değil, sanki para basma makinesi almışım şerefsizim. <laughs> Semra, Ata, <laughs> benim gibi bir ticari dehanın balıkları olduğunuz için gurur duyuyorsunuz değil mi? <laughs> Duyun, duyun. Sizi ıslak keratalar. <laughs>
Şeyi alamadık ya.
Allah Allah ya. Ben bunlara bugün hiç jeton neyin satmadım ki ya. Ama müşteri müşteridir.
Çocuklar, ne oluyor burada böyle?
Bir şey olmuyor. <laughs> Şey, oyuncak kazanıyoruz hocam. Hocam çok kolay. Siz de yapın, siz de kazanırsınız.
Ya öyle mi? E, peki nasıl oynanıyor?
Şey, jeton vereyim. Şuraya atıyorsunuz jetonu. Joystick'le oynayın. Basın enter'a gelsin. Çok basit hocam. Şuraya. Kıpırdatın hocam.
İşte böyle.
Arkaya hocam, arkaya. Kaplumbağa, kaplumbağa.
İşte böyle.
Almadı.
Ay süper bir şeymiş bu. Bir jeton daha satın alabilir miyim?
Satın almanıza gerek yok. Bize bir sürü hiç paraya gerek yok. Bizde sürüsünde bereket var.
Evet. Tabii. Ay çok süper. Ben bu işi çok sevdim.
Delirtme beni salak herif. Nasıl hem oyuncakların hepsi biter hem de kasada para olmaz?
Vallahi ben de anlayamadım amirim ya. Makinede bir tek oyuncak yok ama ağzına kadar jeton dolu ya.
Peki oynayanlar jetonu senden parayla almıyorlar mı?
Yo benden almıyorlar. Demek ki başka bir yerden alıyorlar amirim.
Ya salak herif! Senden başka kimden jeton alabilirler?
Vallahi da bilmiyorum amirim.
Korsan. Korsan jeton. Yaktı bizi şerefsizim. Yaktı bizi şerefsizim. Salak herif!
Bakın makineden kızımız için bir sürü oyuncak kazandım.
Siz de mi Sevda Hanım? Siz de mi korsan jeton kullanıyorsunuz?
Yo hayır bedava. Ben hiç para harcamadım. Sağ olsun öğrenciler verdi jetonları.
Bu makineyi derhal bu okuldan götüreceksin. Gözüm görmesin onu.
Ee, anlaşıldı amirim.
Aa, niye götürüyorsunuz canım? Bakın ben bir sürü oyuncak kazandım. Ne şirin değil mi?
Hmm, çay çok güzel olmuş. Artı çok nefis kokuyor. Nereden aldınız bu çayı Amil Bey?
Ee, bizim müzik öğretmeni Cemal Bey'den. Ona da memleketinden gelmiş.
Sahi ya, o titrek Cemal Bey'in memleketinde dönüm dönüm arazileri varmış babasına ait.
<laughs> Olur mu canım? Cemal dediğiniz garibanın teki. Dönüm dönüm arazileri olsa burada öğretmenlik yapar mı?
Daha babası vefat etmemiş ama çok yaşlıymış. Eli kulağında yani. Tarlalar bana kalınca öğretmenliği bırakacağım diyordu.
Vallahi bu hikayeler hiç inandırıcı gelmiyor bana. Yani annenizle fazla ilgilendiği için Cemal Bey böyle hikayeler uyduruyor.
<sighs> Ben Cemal Bey'in anneme olan ilgisinden gayet memnunum. Eh ne de olsa dönüm dönüm arazileri var adamın.
Vallahi benim kişisel kanaatim e, annenizin Cemal Bey'den çok Cumhur Bey'le ilgilenmesi.
Aa, niyeymiş o?
E, Cumhur Bey eski solcu. Cumhur Bey'e iki sene veriyorum. Bütün eski solcular zengin oldu. En az iki sene içinde Cumhur Bey de zengin olacak.
Ay ben hiç böyle düşünmüyorum. Artı Cemal Bey'in anneme olan ilgisinden de gayet memnunum. Eh ne de olsa mirasçılardan bir tanesi sonuçta.
E, benim kişisel düşüncem annenizin Cumhur Bey'le ilgilenmesi. Ayrıca bunu tartışmak bize düşmez. Nihai kararı anneniz verecek. Ben tartışmanın bir alemi yok.
Haklısınız. Ben annemi ölürüm de o Cumhur denen kakalakla birleştirmem. Görürsün sen.
Cemal denen o çulsuz titrek herifi bana kayınpeder olarak kabul ettirmen için cesetimi çiğnemen lazım. Dönüm dönüm arazileri varmış. Atıyor namussuz. Görürsünüz siz Sevda Hanım. Oh. Höpürdete höpürdete için Cumhur Hoca. E ne demişler? Bir kahvenin on Y T L hatırı vardır. <laughs>
E, son tahlilde o kırk yıl değil miydi?
Neyse efendim, önemli değil Cumhur Hoca. Ama biliyorsunuz ki bu okulda en sevdiğim hoca sizsiniz. Sizin gibi fikri hür, vicdanı hür insanları gördükçe göğsüm kabarıyor şerefsizim.
E, teşekkür ederim teveccühünüz.
E, diyorum ki e, sizinle bizim dostluğumuz çok farklı. Yani sizi Afet Hanım gibi hocalarla aynı kefeye koyamam, öyle değil mi?
Tabii tabii. <laughs>
E, bu münasebetle bu akşam sizi yemeğe davet ediyorum. Pakize Hanım, siz, Sevda Hanım ve biricik kızım Pakize suyla birlikte otur şöyle bir yemek yeriz.
Tabii seve seve.
E, Ama sakın eli boş gidilmez diye öyle e, efendime söyleyeyim bir kilo ıspanak, bir kilo barbunya, üç kilo but tavuk, bir kilo yoğurt, muhtelif içkiler, iki paket bebek bezi alıp da gelmeye kalkmayın.
E ama...
E, ısrar etmeyin, ısrar etmeyin lütfen. E, ama madem bu kadar ısrar ediyorsunuz ben size listeyi vereyim, akşama görüşürüz.
Peki madem.
E, Cumhur Hoca on Y T L rica edeyim.
Niçin?
E, kahve için.
Aa, son tahlilde bir acı kahve için on Y T L biraz fazla değil mi?
Oh, rahmetli Mehmet Efendi bunu duysaydı çok kırılırdı şerefsizim. Alayım.
Buyurun son tahlil.
Ee, sonra Cemal Bey?
Sonra köpek balığını denize görünce kalabalığa dedim ki paniğe meal yok.
Karadeniz kıyısında köpek balığı. E nasıl gelmişler oraya bunlar?
Karadeniz'e gelince tersi dönmüş hayvancıkların canım. Karaya vurdular.
Ay ilahi Cemal Bey, vallahi sen adamı öldürürsün yani.
Ya ben adam öldüremem. Öldürsem köpek balığını öldürürdüm. Atladım denize.
Ee?
Kemencenin yayından burnuna öyle bir tane vurdum. Senin gibi bir kazayı ki sorma.
Peki biz bunu sormayalım da e, size başka bir şey soralım o zaman Cemal Bey.
Sorun.
E, diyorum ki şu sizin dönüm dönüm çay bahçeleri gerçekten dönüm dönüm mü?
E bizim çay bahçelerimiz Rize'den İkizdere'den başlar. Büyüklerimiz Urfa'ya kadar uzanıyor diyor ama ben daha sonunu göremedim.
Ya demek o kadar büyük. Peki siz kaç kardeşsiniz?
Ben hariç dört kardeşim.
Yani senle beraber beş.
Yok gene dört.
E, nasıl oluyor?
Ben en büyükleriyim. Kardeşten sayılmam ağabeyim.
Aman ilahi Cemal Bey vallahi.
E, Cemal Bey bakın ne diyeceğim. E, bu akşam bize yemeğe gelseniz, şöyle uzun uzun sohbet etsek, artı siz kemençenizi çalsanız, biz dinlesek, ne dersiniz?
Ne diyeyim Allah kerim.
Anlaştık o zaman. <laughs>
Efendim akşama görüşürüz. Ben e, siparişleri alıp sizi rahatsız edeceğim.
Aman efendim niye zahmet ediyorsunuz? Ne gereği var? Siz gelin yeter.
Olur mu, olur mu canım? Tatlı konuşmak için tatlı yemek lazım son tahlilde. <laughs>
Selametle, selametle. Bu akşamki yemeği de beleşe getirdik işte. <laughs> Gel. Buyurun Emin Bey.
Rahatsız ediyorum ama sizinle disiplin açısından konuşmamız gereken çok önemli bir konu var efendim.
Evet, buyurun sizi dinliyorum Emin Bey.
Okulumuzda ciddi bir disiplin problemi var efendim.
Nasıl bir disiplin problemi bu?
Öğrencilerin hepsinde cep telefonu var. Teneffüslerde konuşuyorlar. Derslerde de mesajlaşıyorlar. Hatta birbirlerine resimli mesaj bile gönderiyorlar. Disiplini sağlamak mümkün değil.
Doğru, haklısınız da ben ne yapabilirim?
Arama.
Arama mı?
Evet. En son ne zaman arama yaptınız mesela?
En son, en son hatırlamıyorum ki.
Ben sizin yerinizde olsam derhal bir arama yapar, çıkan telefonlara da el koyardım.
Doğru. Evet. Tabii ya. <laughs> Emin Bey. <laughs> Evet, çok haklısınız. Derhal bir arama yapıp çıkan telefonlara el koymalıyım. Disiplin için tabii.
Boşalt orayı. Boşalt canım orayı. Boşalt, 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 boşalt.
Hadi hadi yatakhane mi burası? Hadi.
Sefiller.
Şunlara baksanıza, yapışık dördüz gibi olmuşlar.
Sonunda anladılar dördünün bir adam ettiğini.
Beyler, bu çömezler yine arada derede kaşınmaya başladı, uyandırayım.
Boş ver Arif'im. Fakirlerle uğraşmak bize yakışmaz.
Tabii canım. Sonuçta biz aristokrat insanlarız. Nasıl zengin olduğumuzu bilmiyorlar ki.
Bilseler üzüntülerinden ağlarlar zaten.
Beyler herkes yerine, Gülşen Hoca geliyor.
Buyurun.
Günaydın çocuklar. Ay yani ne oluyor böyle hepiniz hemen hep birden? Tamam oturun.
Kardeşlerim ya, arkadan arkamızdalar.
Evet. Çocuklar bugünkü konumuz toplum e, toplumu oluşturan faktörler. Nedir bu toplumu oluşturan faktörler? Onları araştıracağız, onları konuşacağız.
Kimse kıpırdamasın. Arama tarama yapılacaktır. Herkes ellerini havaya kaldırsın.
Kusura bakmayın Gülşen Hanım, dersinizi böldük. Ama okul çapında genel bir arama tarama yapıyoruz.
Aa, iyi madem, buyurun müdür bey.
Amirim ve ben arama tarama yapacağım. Eller ha havada, e, oturun.
Eller sıra üstünde uzat.
Abi. Ne yapacağız ya?
Abi hayret bir şey ya. Durdu durdu bugünü buldu arayacak ya.
Kesin konuşmayı. Mennan, aramaya arkadan başlayacaksın. Teker teker herkesi kaldırıp arayacaksın. Başla.
Emredersiniz amirim. Kalk bakalım ayağa. Kalk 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 kalk. Bu ne ya? Üstüme. Amirim el koyuyor. Kalk bakalım ayağa. Kalk kalk kalk. Amirim bir telefon daha buldum. <laughs> Bu üstelik fotoğraf da çekiyor ya.
El koy.
Emredersiniz amirim. Amirimin emriyle telefonla el konulmuştur. Kalk bakalım ayağa. Kalk kalk kalk.
Ben, ben mi?
He, sen kalk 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 kalk.
Ne kalkması ya?
Kalk sen kalk sen kalk. Bu ne bu? Bu ne bu? Bu ne bu?
Ya bırak Mennan abi bırak gözünü seveyim dur bir dakika ya.
Bu ne? Bu ne?
Bir dakika. Ne var bu çantada?
Şey, şey e, lüzumsuz işte defterdi, kalemdi, kitaptı.
Bakalım göreceğiz. Bunlar ne?
Aman ya, altın bunlar ya.
Altı değil bunlar. Altı değil vallahi şey. Müşteriden aldık biz. Müşteriden tiyatro için. Tiyatro için bunlar.
Ne tiyatrosu?
Arkadaşlarla oyun yapacağız. Değil mi, değil mi arkadaşlar? Tiyatro.
Öğretmenim, öğretmenim. Tarihi bir oyun oynayacağız. O yüzden bu sahte altınları kullanacağız biz.
Evet ama ama isterseniz birkaçını Pakize suya hediye edelim, takalım ha.
İstemez. Ne yapayım sizin sahte süprüntülerinizi? Mennan hadi elini çabuk tut. Daha yedi tane sınıf var basacağımız.
Baş amirim.
Geç.
Cacık altın bunlar ya.
Otur.
Eller sıranın üstünde.
Biter bastı. Şunu çıkart.
Kalk bakalım ayağa. Kalk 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 kalk. Otur. Eller sıranın üstünde. Kalk ayağa kalk. Kalk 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 kalk. Kalk.
Sevdancığım bu akşam yalnız üç kişi olmayacağımız için bir servis daha ilave ediyorum.
Ay, demek siz de konuğumuz olduğunu biliyorsunuz.
Siz de mi biliyorsunuz?
Ay tabii canım.
Ay bu gece çok eğleneceğiz vallahi, aman hem de nasıl.
Ee, iyi ne güzel. Ben de nasıl söyleyeceğim diye düşünüyordum şerefsizim.
Ay asıl ben düşünüyordum. Neyse siz de bildiğinize göre sorun yok demektir.
Ay Sevdacığım nasıl olmuş kılık kıyafetim kızım, güzel olmuş muyum?
Ay çok çok güzel olmuşsun anneciğim.
Yani gelinlik kız gibi olmuşsunuz şerefsizim.
Ay ne demek öyle gelini kız gibi? Aa, şimdi sen bana yaşlı mı demek istiyorsun yani ha?
Ama estağfurullah, yani ne kadar genç ve güzelsiniz demek istedim.
Şöyle bak, bugün gelinim olur musun yarışmasına kayınvalide olarak katılsam bütün damatlar bana asılır. Bunu bil yeter, tamam mı? Hadi eksikleri getirin de misafir gelecek, hadi.
Birader az bakar mısın be? Hasan saatin kaç oluyor da benim durdu da.
Bu ses. Cemal!
Cumhur Bey sen misin?
Benim. Ne işin var senin burada?
Sokak senin tabulu malın mıdır kardeşim? Asas senin ne işin var burada?
Sana ne? Hem önce ben sordum.
Mahalle muhtarı mısın gelenden gidenden hesap soruyorsun? Adam gibi saati söyleyeceksen söyle, söylemeyeceksen kes yürü.
Söylemiyorum. Hem ben saat kulesi miyim? Sen beni mi takip ediyorsun?
Seni ne takip edeceğim? Sen beni takip et. Amil beylere yemeğe gidiyorum.
Ben de Amil Bey'le yemeğe gidiyorum. Aman şaşırttın beni. Yani gidiyorum. Senin ne işin var Amil Beyler'de?
Asas senin ne işin var? Git de boyunun ölçüsünü al. Kapıdan almayacaklar seni, kapıdan.
Esas seni almayacaklar kapıdan. Titrek herif. Sen al bakalım boyunun ölçüsünü.
Yürü bakalım kim alacak?
Geldim.
Ben bakarım karıcığım.
Ben baktım bile.
Ee, bakın o zaman. Buyurun.
Cumhur Bey.
Cemal Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, buyurun. Buyurun, buyurun. Buyurun alayım ben.
Buyurun.
Ee, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun geçin salona geçin. Buyurun.
Amil Bey ne demek oluyor bu?
Siz bana açıklayın, ne demek oluyor bu?
Ay ilahi Cemal Bey çok komiksiniz vallahi. Size gülerken yüzüm kırışacak diye ödüm kopuyor. Şimdi hiç yoktan durduk yerde git botoks yaptır suratına.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Ben de Cumhur Bey'e çok gülerim. Çok komiktir, sağ olsun.
Nereden çıktı şimdi bu sağ olsun lafları? Ben olsam olsam sol olur.
Ya bırakın şimdi sağa solu. Şu meşhur fıkralarınızdan bir tane patlatın da şenlensin ortalık.
Bizim neşemiz yeterince yerinde zaten. Artı sağ olsun Cemal Bey yeterince komik.
Vallahi Cemal Bey siz bir, Cem Yılmaz iki.
Tabii ben istesem de Cemal Bey kadar komik olamam. Kendisinin zaten tipi komik.
Yüzüne bakan gülüyor.
En azından benim yüzüme gülüyorlar. Senin arkandan gülüyorlar da.
Kim gülüyormuş benim arkamdan bakayım?
Kim diyen? Fransızca konuşmuyor, Türkçe konuşuyor. Konuşulanları niye anlamıyorsun?
Aa, sizin gibi kazık kadar iki centilmene yakışıyor mu böyle konuşmak yani?
Kim? Bu mu centilmen? O centilmeni duysa bir turşu markası zanneder.
Boş konuşma, dolu konuş. Alırım kemencamın altına.
Sen mi ezeceksin? Filmde yabana gitmesin bari. Ben seni yemeğin üstüne sadece çiğ çiğ yerim ben.
Aman ne yaptınız be Cumhur Bey?
Ya bu durum biz böyle mi konuştuk Allah aşkına Cumhur Bey?
Ayıp vallahi.
Gidip tentürdiyot getirip adamın kafası yarıldı şerefsizim.
Ne kafası? Bunda kafa yok ki yarılsın.
Sizin gibi iki olgun erkeğe yakışıyor mu Allah aşkına? Hem otuzun kaç para haberiniz var mı sizin?
Ya.
Kusura bakmayın Sevda Hanım, kaç paraysa ben parasını ödeyeceğim.
Ya.
Ama bunun da altına kalmam da. La.
Ne? Kafama bardak fırlatmak ha! Seni gidi Allah'ın kemençeli delisi seni!
Ulan senin kafana kaç tane daha bardak atacağım. Sen buraya bakayım. Ulan çık dışarı bakayım.
Ya durun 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 ne yapıyorsunuz?
Ulan. Ulan. Ulan bir dakika ulan.
Allah'ım yarabbim. Ya kadın kadar adamsın.
Ulan.
Ulan ayrılın. Yapmayın Allah aşkına Sevda Hanım. Battım ben şerefsizim. Ya dört yüz kırk dokuz milyonu bu yoklukla nereden bulacağım Allah aşkına?
Tamam o zaman vermeyin. Yani biricik minicik yavrumuz ilk adımını atamasın. Hatta sağlıklı yürüyemesin. Ama o paralar sizin cebinizde kalsın.
Ya bir çocuk ayakkabısı dört yüz kırk dokuz milyon olur mu? kırk dokuz milyon bilemediniz elli milyon olur. Bizim çocuğumuz kırk ayak mı ki dört yüz kırk dokuz milyon ayakkabı parası tutuyor?
Ama bu sıradan bir ayakkabı değil. Bu ilk adım ayakkabısı.
İlk adım bu. O neymiş?
İlk adım ayakkabısı bebeğin sağlıklı adım atmasını sağlıyor.
He, nasıl yani?
Yani kızımız Pakize Su'nun ilk adımını en sağlıklı şekilde atmasını istemez misiniz?
Ee, tabii isterim de ama bir nakit sıkışıklığı içindeyiz. Kur'an çarpsın.
O zaman kredi kartınızı verin.
Buyurun.
Teşekkürler.
Sevda Hanım, bebek, bebeği unuttunuz. Herhalde ayakkabı numarasını biliyordur. Hanimiş benim Pakize Su? Hanimiş babasının cici Pakize Su'su? Aman da aman da aman.